Mide ağrısından kurtulmak için her zaman ilaç kullanmak zorunda değilsiniz. Doktorların poliklinikte yoğunluktan size anlatmaya vakit bulamadığı o küçük ama etkili adımları bugün sizlerle birlikte konuşacağız. Merhaba, ben İç Hastalıkları ve Tıbbi Onkoloji Uzmanı Doktor Serhat Demirer. Bugün mide ağrısının nedenlerini, evde yapabileceğimiz güvenli adımları ve hangi durumlarda mutlaka doktora başvurmanız gerektiğini konuşacağız. Mide ağrısı çoğunlukla gaz, şişkinlik, hazımsızlık, mide asidi fazlalığı veya kabızlık gibi nedenlerle ortaya çıkar. Hızlı yemek, yağlı beslenme, yanlış ilaç kullanımı ve stres bu süreci kötüleştirir. Çoğu zaman ciddi değildir ama yaşam kalitesini bozar. Mideyi fazla yüklenince hemen tepki veren hassas bir motor gibi düşünebilirsiniz. Ama doğru yakıtla hemen hızlıca toparlar. Gelin bu sekiz çözüm maddesini hep birlikte konuşalım. Birincisi ılık su için. Ilık su mide kaslarını gevşetir, asidi yatıştırır. Ağrı başladığı anda bir bardak ılık su rahatlama sağlayacaktır. İkincisi az ve sık öğün tüketin. Günde dört beş küçük öğün mideyi zorlayan büyük porsiyonlardan çok daha iyidir. Üçüncüsü yağlı yiyeceklerden uzak durun. Kırmızı et, kızartma, peynir gibi yağlı gıdalar mideyi zorlar ve hazımsızlık yapar. Dördüncüsü tetikleyici gıdaları belirleyin. Her midenin sevmediği bir yiyecek vardır. Bu besinler yalnızca sizi rahatsız ediyor olabilir ve çoğu zaman yemeklerden bir iki saat sonra bunu hissedersiniz. O yiyecek ağrı, şişkinlik, gaz veya yanmaya yol açıyorsa bir süre hayatınızdan çıkarın. Örneğin domates, çikolata, soğan, acılı gıdalar ve gazlı içecekler birçok kişide bu rahatsızlıkları yapabilir. Beşincisi mideyi rahatsız eden ilaçlardan kaçının. Aspirin, ibuprofen gibi bazı ağrı kesiciler mideyi tahriş eder. Mide ağrısı döneminde mümkünse bütün ağrı kesicilerden kaçının. Altıncısı laktoz hassasiyetine dikkat edin. Süt, peynir, dondurma bu tarz yiyecekler size dokunuyorsa laktoz intoleransınız olabilir. Bu durumda süt ürünlerini azaltabilir veya laktaz kullanabilirsiniz. Yedincisi kabızlığı önleyin. Kabızlık mide ağrısını artıran durumlardan biridir. Daha önce kabızlıkla ilgili bir video yapmıştım. Oynatma listesinden onu izleyebilirsiniz. Ve sekizincisi en önemlisi mideyi yormayan hafif gıdalar tüketin. Muz, pirinç ve elma püresi bulantı ve hassasiyette çok etkilidir. Yine pişmiş sebzelerden havuç, kabak, tatlı patates, ıspanak sindirimi rahatlatır. Sade kraker, galeta mide asidinde kısa sürede rahatlama sağlayabilir. Ne zaman doktora başvurmalısınız? Çoğu mide ağrısı evde düzeltilebilir ama şu durumlarda mutlaka doktora başvurmanız lazım. Dışkıda veya kusmada kan görürseniz, ağrı şiddetliyse ve bir saatten uzun sürüyorsa ve yirmi dört saat boyunca gidip gidip geri geliyorsa, saatlerce bir şey yiyip içemiyorsanız, ateşiniz otuz dokuz derecenin üzerindeyse, hiçbir çaba sarf etmeden kilo kaybediyorsanız ve yeme isteğiniz belirgin azaldıysa mutlaka bir doktora başvurun. Bunlar alarm semptomlar olabilir ve ileri tetkik gerektirir. Bu adımları düzenli uyguladığınızda mide ağrısının büyük bir kısmını kontrol altına alabilirsiniz. Unutmayın, tabağınızdaki küçük değişiklikler hayatınızda büyük rahatlama getirebilir. Peki sizde mide ağrısını en çok ne tetikliyor ve ne yaptığınızda mide ağrınız geçiyor? Yorumlara yazın, hep birlikte konuşalım. Bu videolar size faydalı geliyorsa beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.